Gül lise ikinci sınıftaydı. Yarı yıl tatili için yıllık ödev vermişti öğretmen. Konusu Kurtuluş Savaşı gazilerinin bir anısıydı. Gül kendisine anneannesinin yardım edebileceğini bildiği için yanına gitti. Ödevi anlatıp tanıdığı bir gazi olup olmadığını sordu. Olumlu cevabı ile birlikte Yusuf Dede'ye gittiler. Yusuf Dede köyün en dışında, en ücra yerinde izbe bir barakada yaşıyordu. Ağır ağır gıcırtıyla açılan kırık dökük kapısı yılların ızdırabıyla inim inim inliyordu sanki. Yusuf Dede'nin yemyeşil, buğulu gözlerinden hüzün fışkırıyor, ateş olup yakıyordu gönülleri. Gül, geliş sebeplerini anlatıp yardım isteyince buyur etti içeriye. Hoş geldiniz merasiminden sonra derin derin soluyarak uzun uzun düşündü. Biraz önce ateş parçası gibi olan gözlerinin yerini ızdırap dolu, buğulu ama bir o kadar da gururlu bir bakış aldı. Gül kayıt cihazını açmış, heyecanla bekliyordu. Yusuf Dede, nereden başlasam bilmem ki akısım. Ne günler ne savaşlar atlattı bu vatan. Neler yaşadı. Tüyü bitmemiş yetimler, öksüz kuzular kaldı geriye. Vatanımız öyle bir savaş yaşadı ki aleme ibret. Anlat anlat bitmez diyerek başladı anlatmaya. Benim askerliğim bir tuhaf geçti zaten. Şu an nasıl hayattayım hala bilmiyorum. Ben askere gittiğimde daha on altı on yedi yaşlarındaydım. Ben on bir yıl askerlik yaptım. Size beni çok sarsan, unutamadığım bir anımı anlatayım. Günlerce cepheden cepheye koşmuş, nice mücadeleler vermiş, savaşın en sarsıcı acılarına şahit olmuştuk. Ama tarihte böylesi sarsıcı olay olmamıştır. Savaş şiddetiyle devam ediyordu. Artık gün, ay, yıl farkında değildik. Aylardır cephelerdeydik. Fransızlar ve yandaşları Mondros mütakeresinden sonra Adana, Osmaniye'yi ve Mersin'i işgal etmişti. O cephe senin, bu cephe benim, sürekli birlik ve cephe değiştiriyorduk.
Fakat Mehmet Onbaşı'nın şehit olduğu gün harap olmuştuk. O dehşetli bir gündü. O nasıl bir askerdi? Şehit olduğu o an öyle huzur dolu bir yüzü vardı ki. Mersin yakınlarında küçücük bir köyün daha doğru uzanan yamacında birliğe bir sığınak yaptık. Köyü kışla gibi kullanacaktık. Buraya abluka altına almaya çalışan arsız, adi, zalim Fransız birliklerini sokmayacaktık. Asker yorgundu, yaralıydı, aç ve susuzdu. Köylüler öyle fedakarlardı ki ellerindeki her şeyi ortaya döktüler. Kıyıda köşede ne varsa ne yok toplayıp getirdiler. Çocuklarının rızkını bile. Mehmet Onbaşı bir annenin çocuğuna içirmek için hazırladığı sütünü yavrusundan eline, elinden alıp aç olan askere uzattığını görünce, "Bacım, o bebenin sütünü ne yapıyorsun? O kadar da değil. İçir onu çocuğuna. Benim askerim ot yer, toprak yer ama bebenin hakkı olan sütü içmez" dedi. O gencecik anne, "Ne diyorsun sen komutan? Ben bu sütü bu askerden sakınırsam eğer vatan mücadelesi nasıl olur ha? Asker güçlenecek ki vatan kurtulsun. Benim sütüm yeter ona, evelallah. Bebem yaşasın diye bir asker heba edersem vatan düşman eline geçtiği vakit zaten düşmanın kanlı çizmesi altında can verecek. Bırak komutanım, bırak. Bırak da bebem şerefli bir sebepten ölsün. Vatan için bir can bin candır" dedi ve askere uzattı. Asker gözyaşları içinde o ananın elini öperken, "Merak ettim bacım, böyle anaların olduğu toprağa asla düşman askeri giremez. İçin rahat olsun senin. İçirsen o sütü çocuğuna" dedi. Henüz sözlerini bitirmişti ki silah sesleri patladı. Siperlere bile çekilmeden bebenin alnından giren kurşun beynini dağıtıverdi. Zaman durdu, askerler dondu. O ana, o anayı görmeliydiniz. Yavrusunu kollarında kanlar içinde tutarken bile süt kabı hala elindeydi. Bebesinin kan sıçramış yüzünü dokunarak yüzünde hüzünü garip bir tebessümle bebesini acı içerisinde yere bıraktı.
O anne, Allah'ım bebeğimin kanını yerde koyma ne olur. Onu buradaki askerlere yardımcı eyle. Şu masum evladım ile Efendimizin yüzü suyu hürmetine bizi mağlup etme, dedi ve sürünerek geriye doğru gitti. Bebeğini bir köşede sanki bir yeri acıyacakmış gibi tereddütlü ve nazik bir şekilde koyduktan sonra elbisesinden yırttığı parçaları yaralı askerlere bandaj yapıyordu. Yavrusunun acısıyla yanan yüreği mum gibi eridi. Gözyaşlarıyla pansuman ettiği yaraları sararken şehit olan askerler yüreğini daha çok yaktı. Bir gözü evladından ayrılmayan zavallı anne o yaşına rağmen öyle metindi ki. Mehmet Onbaşı perişandı. Askerler perişan. İçi yana yana gözyaşlarıyla o zavallının bıraktığı süt kabını aldı. Titrek ellerle susuzluktan ve açlıktan baygınlık geçiren askerlerine birer yudum içirirken, bu vatan sizin için şehit verilen bebelerin hatırına, hasta ve yaşlıların hatırına kurtarılmalı çocuklar. Yüce Yaradan ve Peygamberimiz bizimle beraberdir. Metin olun ve cesaretinizi yitirmeyin, dedi. Elbet bu karanlık uzasa da gün doğacak, biliyorum. Her doğan günün sonunda gece, her gecenin de sonunda güneş doğacaktır. Sabır göstermek, Allah'a sığınmak gerek. Bu toprak şehitlerimizin ve masum bebelerimizin kanıyla sulandı. Yabancı ot bitmez, düşman çizmesi bu toprakları asla çiğneyemez. İçiniz rahat olsun. Tek yapmanız gereken imanla direnmek ve ümitsizliğe düşmemek. Ha, bir de yürekten Yaradan'a teslimiyetle dua etmek. Tevekkül sahibi olup Hakk'a dayanmak. Bu hakikatten çok önemli çocuklar. Mehmet komutan henüz sözünü bitirmemişti ki çatışma tekrar başladı. Çok zor durumdaydık. Ellerimizdeki cephaneden başka cephane kalmamıştı. Çok azdık. Fransızlar ise kum gibi. Onbaşımız hemen bize döndü. Çocuklar, aralıklarla geçişi kapatalım. Az olduğumuzu fark etmesinler. Oldukça geniş bir alana yayılarak ateş açarsak bizi kalabalık zannederler. Geçit vermemeliyiz ki bu zorbalara. Hadi aslanlarım, şehit bebelerimiz, gözü yaşlı analarımız, sahipsiz kalan bacalarımız için, dedi. Dağıldık. Belli aralıklarla Konuşlandıktan sonra tekrar ateşlemeye başladık. Bir tek kurşunu bile boşa atmıyor, nefes aldırmıyorduk. Gerçekten de plan tutmuştu. Bizi kalabalık zanneden Fransızlar hayal kırıklığına uğrayarak bir müddet ateşi kestiler. Biz de biraz olsun dinlenmeye fırsat bulmuştuk. Fakat takviye kuvvetler gelince çetin bir çarpışma daha başladı. Beş veya on kişi ancak kalmıştık. Kardeşlerimiz teker teker şehit oluyordu. Karşımızda adeta koca bir ordu vardı. Vur vur bitmiyorlardı. Çareler tükenmiş, az olan cephanemiz de bitmişti. Üç beş kişiyle ne yapılabilirdi ki? Elimizde kala kala son bir bombamız kalmıştı. Onu da cephaneliği bombalamak için saklıyorduk. Ancak hesaplar değişmişti. Elimizde kalan tek bir şansı çok iyi değerlendirmeliydik. Ölmeden önce onlara can yakıcı bir vuruş yapmalıydık. Zaman daralmış, asker bitmişti. En azından elimizdeki son kozu da kullanmak için döndü onbaşı. "Haydi bismillah" diyerek son anda sakladığımız bombayı fırlatmak için ayağa kalkan Mehmet Onbaşı. Ses kesildi. Dil sustu. Yusuf Dede konuşmadı. Resmen hıçkırıyordu. Yutkundu, yutkundu, olmadı, derince bir nefes aldı. Aldığı nefes sanki boğazını yırtıyor gibiydi. Burnunu sildi, bir yudum daha su içti. Buruk, acı bir ifade ile Gül'ün yüzüne baktı. Gül Yusuf Dede'nin yüzüne, bakışlarına anlam veremediği bir ifadeyle bakarken o tekrar kaldığı yerden devam etmeye başladı. "Haydi bismillah, ya Allah!" dedi ve ayağa fırladı. İşte o an bir kurşun yağmuru başladı. Onbaşım göğsüne aldığı kurşunla olduğu yere kala kaldı. Ama o an öyle bir gariplik oldu ki hala aklım almıyor. Mehmet Onbaşı kurşunlandığı zaman henüz elindeki bombayı atmamıştı. Ancak kurşunlandıktan sonra öyle bir şahlanarak doğruldu ki sanırsın vurulmamış. Son gücüyle son bombayı fırlatmış ve tam isabet etmişti. Bombayı fırlatma anında öyle bir kurşun yağmuruna tuttular ki ama o yere bir türlü yıkılmadı. Onların son bombayla nasıl panikleyip dağıldıklarını görmek ister gibiydi.
O ülvi komutan son nefesinde dahi görevini bırakmadı. Onbaşımının o asil insanın zavallı bedenini bombayı atana kadar kalbura çevirdiler. Fakat o yine de ayağa kalkarak onlara o zevki tattırmadı. Son bir gayretle bize dönüp öyle bir gülümsedi ki yüzünde sanki güneş doğmuştu, pırıl pırıldı. Adeta ortadan yer çekimi kalkmış, o havada duruyor gibiydi. Yusuf Dede bitti, tükendi. Adeta yok oldu. Bu yaşananlara ikinci bir defa daha dayanmak hakikaten yürek işiydi. Artık çocuk gibi hıçkırarak ağlıyordu. Sarsıla sarsıla gözyaşları içinde o anı, Mehmet Onbaşı'nın şehit oluşunu tekrar tekrar yaşıyordu. Gül ve anneannesi ayağa kalktı. Adamcağız perişandı. Hiçbir şey demeden sessizce çıkıp gittiler. Yusuf dedeyi kendiyle baş başa bıraktılar.